Merhaba arkadaşlar. Ben bu kanalı niye açmaya karar verdim? Diyet yapacağız. Ama ben diyetine sadık kalan biri değilim asla. Hiç olmadım. Sizinle birlikte bunu deneyeceğiz.
seksen üç nokta yedi ile başladık. Sabah ilki güne suyla başladım. Ardından biraz yumurta kaynatacağım. Süt aldım, yoğurt mayalayacağım. Oğlumla birlikte kahvaltımızı yapıyoruz.
Babamı yemeğe çıkaracağız. Umarım orada fazla yemem. Şimdilik görüşürüz.
Kıymayı yedim, ekmek yemedim. Salatalardan tükettim bol bol. Evet arkadaşlar, ilk kaçamağımı yaptım. Sabah diyetle başlayıp akşamı güzel bitiremediğim için kendimden nefret ettim. Gidip son pizzamı da yedim. Yeniden birinci gün seksen beş dört ile tekrar başladım. Uyandım, önce bir kahve, on birde hindi fümeli peynirli tost, on beşte kahve, on dokuz son akşam yemeği saati, günlük on binde adım. İkinci günden selamlar. Suyla başladım. Arkadaşlar ilk kaçamaktan sonra aslında ben vazgeçmiştim vlog çekmekten. Diyet falan yapamam diye kendime çok kızmıştım. Pes etmedim. İki ana bir ara öğün yaptım. Son yemek saatim on dokuz. on binde adım. yirmi beş Şubat. Bugün doğum günüm. Kahvaltım bu şekildeydi. Arkadaşım sürpriz pasta almış. Krem şantisinin tadına baktım. Birinci pastaya dayanamıyordum. İkinci sürpriz pastam da ablam tarafından geldi. Onun da içindeki çikolatadan bir tane yemiş olabilirim. Suyun fotoğrafını çekmeyi hep unutmuşum ama ben iki litre en az içtim. Aralıklı oruçta gayet güzel ilerlediğimi düşünüyorum. Çok heyecanlıyım aslında. Bugün kaçamak da yapmamam gerekiyor biliyorum. Bugünden sonra biliyorsunuz sabah tartıp dolaptaki bir dilim pasta bana bakıyor, ben ona bak. Böyle vlogların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni tuşuna basmanız ve yorumlarda buluşmanız yeterli.
Hiç zorlanmadan üç kilo sekiz yüz gram verdim arkadaşlar. Bunun devamını getireceğim.
Benimle kimler başladı?
حبيبي نصيبي تقولي.